Şöyle denilmiştir. Sahibine, yani sen bunları yaparsın ama diyelim ki bir şeyler biriktirdin. Doğru, gözünü muhafaza ettin, kulağını muhafaza ettin. İnsanın bir de kalbi durumu var ki kalp bu sefer neyle belki nefis insan neyle vurmaya başlar? Bu defa nefis sana gurura şeylere kaptırtarak, kibire kaptırtarak, ucub hastalığına düçar ettirerek seni ne yapar? Seni başka yönden helak eder. Mesela sana ne der? Bak Allah'a şükür hiç harama bakmıyorsun. Allah'a şükür hiç haram dinlemiyorsun. Haram hiç konuşmuyor falan. Senin içeride başka hastalık bu sefer ne yapmaya başladı? Canlanmaya başladı. Nedir bu? Ucub işte. Kibir. Diğerlerine hafif görme, hakir görme. Anlatabildim mi? Yani şöyle diyorsa sana nefsin, kalbin, bak diğerlerine bir bak. Haramın içine batmışlar. Umurlarında bile değil. Ama sana bir bak. Tertemizsin. İbadet bile yapıyorsun. Bu ne bu? İşte seni daha kötü yönde helak ediyor. Çünkü Allah Teala'nın en sevmediği insanlar kimler? Kibirli adamlar. Ucub hastalığına yakalanmış adamlar. Bu insanlara Allah vermesin. Nedir? Bu insanların iflah olması çok zordur. Çünkü göz hastalığı, gözünde harama baktın, buna tevbe etmen daha kolay. Ama kalbinde kibiri büyüttüysen, yani buna benzer birçok hastalığı büyüttüysen bunların tedavisi çok zor.